Şimdi şöyle.
Herkese iyi geceler. Şimdi şöyle podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Arda hoş geldin.
Hoş bulduk Kutay, sen hoş geldin bizlere.
<laughs> Hoş buldum.
Glok glok.
<laughs> Kardeşim. dört ay sonra, beş ay sonra, artık kaç ay sonra yüz yüze bir bölüm çekmek nasip oldu artık. Ses bok gibi olmayacak.
Şükür, şükür kavuşturana.
Aynen öyle. Arda nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
Hayat kötü be kanka.
<laughs>
<laughs> Yok yok, bomba hayat bomba.
Duy- Hayat neden kötü olduğunu... Kanka şöyle bir analiz yaptım sana geldiğimde böyle.
Nasıl,
Duygusal dışa vurumsal <laughs> sıkıntılar yaşıyorsun bence.
nasıl dışa vuruyor muyum, vuramıyor muyum?
Sürpriz. Allah birader ya, podcast bölümünde.
Allah bak seninkiler geldi.
<laughs> Tövbe. Neyse. Arda bu bölümde biraz böyle sinema evreninin nabzını tutalım istiyorum.
Vay be, sinema evreninin de bizden beklediği şey bu buydu.
<laughs> İki film eleştirmeni olarak. Neyse kanka, ben şu konuşmak istiyorum. Yani genel bir Spider-Man'i konuşalım mesela. Ya biliyorsun son film falan da çıktı ama ben böyle bir genel Tobey'den başlayalım Tom'a kadar konuşalım istiyorum. Hani eksilerini artılarını.
Konuşalım.
Öncelikle ben şey sormak istiyorum. Favori Spider-Man'in kim?
Ya favori Spider-Man'im. Aslında ben Spider-Man fan, fanı bir insan değilim yani. Öyle yok işte Spider-Man her filmini detaylı izleyeyim de işte şöyle. Yani karakterin pek fanı değilim açıkçası.
Hı hı. Neden?
Ama ya ne bileyim yani filmleri eğlenceli ama e, bana hitap eden bir karakter değil ya herhalde. Ya da ne bileyim yani bir şeyim <laughs> bir özel bir sempatim yok Spider-Man'e karşı ama tabii ki de yani küçük yaşta izlediğimiz için herhalde Spider-Man iki özellikle benim, aynen Tobey'nin güzel ya yani o çocuklukta verdiği haz bayağı iyiydi.
Ama To Tobey'nin.
Sürekli açıp açıp Spider-Man bir iki izlediğimi hatırlıyorum. üç sonralardan çıktı da.
Favorin hangisi yani?
Ee, favorim Tobey diyelim hadi. Ama Tom Holland'ı da beğendim yani.
Hmm. Birader benim favorim
Andrew Garfield.
<laughs> Doğru tercih. Birader Andrew ya. Ya Tobey'i çok seviyorum. Toby böyle çok ya ne bileyim iko...
Abi ben de bu kafayı anlamıyorum ya. Adam adam sempatik iki sempatiklik yaptı diye.
Güzel dur.
Bok gibi filmleri var adamın.
Kim? Andrew mu?
Andrew'un.
Kanka yanlış anlıyorsun bak. Andrew'u
Yok dedi I love you guys dedi.
Hayır hayır abi.
Yok işte Gwen bu adamsın.
Bu arada orası doğaçlamaymış. Çak.
O zaman en iyi Spider-Man Andrew arkadaşlar.
Kanka yok, bir açıklama izin verecek misin?
Çünkü sempatik.
İzin verecek misin açıklama, şamarı vurayım.
Yok ya şeytan avukatlığını yapıyorum.
Kanka bak <clears throat> sebebim şu. Çünkü şey ya ilk filmlerde mesela Tobey'nin e, Spider-Man çok sempatik, çok komik. Ama böyle şey ya üzülüyor ama hani böyle bir ağlama mimi var ya mesela Tobey'nin.
Hı hı.
Kanka Tobey çok böyle şey duygusuz bir insan belli hayatında yani duygusuz. Mesela paparazzilerden kaçışlarını falan Biliyor musun? Onlar da çok meme oldu. Yani çok böyle daha böyle bir şey. Somurtkan bir adam gibi yani. Ama Andrew
Ya çok mimik mimik yapan bir adam değil.
aynen aynen. Yani çok böyle ağladığı, güldüğü belli olan bir adam değil. Ama böyle ikonik meme olarak en meme Spider-Man o.
E tabii canım.
Ondan sonra ama şey Andrew birader böyle şey yani Gwen'in ölümünde vesaire falan o acıyı hissettiriyor böyle. Yani duygusallığını hissedebildiğin. Hani Spider-Man bile ben hani çocukken de izlediğim bu şeyde e, çizgi filmde The Incredible Spider-Man galiba yanlış hatırlamıyorsam Ultimate Spider-Man'di. Onlarda falan da böyle biraz Spider-Man daha böyle duygusal anları olan hani böyle bir şey bir karakterdi. Yani senden benden bizden biri gibi yani acısı olan bir karakterdi. Andrew onu çok güzel yansıtıyordu. Tom'a birader hiç ısınamadım. Bunun birazcık
Şeysel etkisi var değil mi?
herkesin beğenmesi galiba.
Medya, medyada çıkan.
Aynen aynen, yok herkes çevremdeki her kızın ay Tom ya tribinde olması.
Ben de öyleydim. Ya bir de abi inanamıyorum ya.
<laughs> İnanamıyorum abi.
Ya bu kadar tamam hadi sempatik adam. Diyelim ki. Ya bir de erkeklerde şu var ya. Mesela kızlar birini sempatik buluyorsa sen ona böyle bir şeye bakıyorsun.
Kanka sende yok mu? Bende var da.
İşte erkeklerde var.
<laughs>
<laughs> Belki kızlarda da vardır. Hadi diyelim. Cinsiyetçi şeyi yemeyelim artık yeter sıkıldım.
Ben yedim oğlum, sana ne oluyor?
<laughs> Ben de yedim ya. Neyse.
Sen kimden yedin? Neyse siktir edin, bu konu şey off record konuşulacak bu konu.
Boş ver ya. Ee, aynen off record.
Devam edelim.
Ha işte kızlar sempatik buluyor falan filan. Yani e, pek ısınamamıştım Tom'a. Ama son filmde oyunculuğunu beğendim. Yani e, şeyi iyi yansıttılar ya hani böyle. Artık çocukluktan çıkıp da gerçekten Spider-Man oldu. Hani öldürmeye çalışması falan filan. Onlar iyiydi. Oyunculuğunu da beğendim. Ee, ne, ne konuşuyorduk biz ya? <laughs> Ben niye bunu açıklamak zorunda kaldım?
Kanka ne bileyim Tom'a karşı neden antipati beslediğimiz hakkındaydı galiba.
He, antipati bu yüzden besliyorduk yani Tom'a karşı.
Ben hala besliyorum, yanlış anlama.
Benimki geçti, Kutay'ınki devam ki. <laughs>
<laughs> Neyse bir şey. Neye bağlayacaktım, neye çıktım? Birazcık doğaçlama.
Senin en sevdiğin Spider-Man şeydi işte.
Andrew'du işte.
Andrew'du.
Andrew bu ar- bu arada arkadaşlar izlemediyseniz Tick Tick Boom'u da izleyin. Bu sene çekmiş. E, Bu sene değil yani iki bin yirmi birde çekmiş Andrew Garfield bu filmi. Netflix'te var bayağı. O da güzel hani müzikal havasında bir film seviyorsanız. İnsanlar sırf bu iki film yüzünden galiba sanırım başka Andrew'un oynadığı geçen sene filmi çok hatırlamıyorum. Bu iki filmden dolayı galiba Spider-Man No Way Home'la Tick Tick Boom'dan dolayı Oscar alacağını falan düşünüyorlar Andrew'un.
Sence alacak mı?
Andrew.
Alabilir mi?
Yani şey,
Bence aday bile gösterilmeyecek.
ya Oscar o kadar değişik bir şey oldu ki artık. Yani ne bileyim hiçbir şey kestiremiyorsun. Hiç izlemediğin, adını duymadığın bir filmden Oscar veriyorlar yani sana.
Abi film değil yani,
Sadece politik sebeplerden dolayı falan.
oyuncu olarak da yok Timothy falan diyen var. Abi ka- kapatalım gidelim ya. <laughs> Kapatalım gidelim ya.
<laughs> Ya bir de şey de yok ki. Ee, göze çarpan bir performans var mı bu sene? iki bin yirmi birde zaten hani iki bin yirmi Joker ne zaman çıkmıştı?
iki bin yirmi olması lazım.
iki bin yirmi veya iki bin on dokuz sonu gibi falandı galiba.
Aynen öyle bir şeydi, ikisinden biriydi.
İşte tamam.
Joaquin Phoenix.
Yani Joaquin Phoenix'in aldı ya.
Alamadı galiba değil mi? O sene aldı mı alamadı mı?
Aldı aldı.
Abi çok iyi, çok aşırı iyi bir performanstı.
Ha hani onda diyordun hani bu adam Oscar'lık performans ama
Bir de iki bin on, iki bin on dokuzda bir de Her diye bir film vardı. Orada da çok iyi oynadı.
evet.
Ondan dolayı. Hani bu sanal bir aşk var mesela.
<laughs> Biliyorum biliyorum.
Bir önceki program, önceki programların birinde de bahsetmiştik.
Evet yani bu sene bilmiyorum öyle çok göze çarpan bir performans yok ya.
Bence de. Ama işte Andrew'a karşı bir sempati beslediğim için Andrew alsa mutlu olurum.
<laughs> Şey, adam da cidden sempatik adam yani görünüş olarak, tipi olarak.
Birader şey var. Bir tane ödül töreninde bunların Ryan Reynolds'la yanlış hatırlamıyorsam öpüşmeleri var. Gördün mü onu?
Gördüm gördüm.
Kanka çok desteklediğimiz hareketler.
Bu yaptığın çok
<laughs> Ne olur beni artık linç etmeyin. <laughs> Çok destekliyoruz. Şaka bir yana şey yani. Üzücü ya. Şimdi sen Emma Watson. Emma Watson kim ya? <laughs> Emma Watson.
<laughs> Babasın şey, Wingardium Leviosa.
<laughs>
Onların şeyini izledin mi?
Harry Potter Turning Back to the Hogwarts mı öyle bir şey mi?
Ee, ben izlemedim. Umurumda değil yani.
Kanka <laughs> ben izledim biraz. Ya kanka yanlış anlama da ya parayı verdiklerini söyleseydin. Hani kanka yok şey herkese böyle film gibi şey yapmışlar. Mesela işte sen şeysin, Ron Weasley'sin mesela.
<laughs> Her şeyi yap.
Sana şey geliyor. E, tekrar mektup geliyor amına koyayım. Ya abi göster orada bir tomar para göster benim <laughs> gönlümü kazan.
<laughs> Bir de şey işte Sirius Black'le o onu öldüren kadın var ya. Sirius'u öldüren işte Voldemort'un tarafından.
Hmm. Sirius zaten gerçek hayatta da öldü.
Nasıl ya?
<laughs> Bayağı oğlum o yakın iki bin on dokuzda mı iki bin on sekizde mi ne öldü?
E, şeyde var.
Siktir git.
Evet.
Kanka Sirius öldü, dur bir dakika bakalım. Teyit edelim.
Kanka review'da var ya. Review diyorum işte ne, ne sikimse.
Kanka sen izlemeden nasıl bunu peki şey yaptın?
E, kesitini gördüm ya.
Sirius Black bakalım. Kanka adam öldüğüne eminim. Ha Sirius, pardon çok özür dilerim.
Sen kimle karıştırdın?
Ee, Snape, Profesör Snape'le karıştırdım.
Dumbledore'la mı karıştırdın? Ha, pardon.
Affedin arkadaşlar.
Ha, ben niye pardon diyorum?
<laughs> Cahilliğimden dolayı yaptım.
<laughs>
Uzun süredir Harry Potter izlemedim. Harry Potter izlemek.
Ha işte şey diyor. Adamlar artık zaten yaşlanmış. altmış, yetmiş neyse. Diyor ki haha seni nasıl öldürdüm.
<laughs>
Yani dedim ben de işte Boştu ya. Yani Friends'in yapıldı. Onu da izlemedim. Karşıyım böyle şeylere ya. Ya karşı değilim de şey olarak yapıldığı çok belli oluyor ya. Para için yani gerek yok yani.
Hı hı.
Yapıldı bitti. Tamam güzel.
Ya kanka aynen aynen. Böyle gö- samimi bence Friends'inki yine iyiydi. Friends'te gerçekten yan yana oturduklarında öyle bir samimiyet vardı, anladın mı? Mesela e, Joey'i oynayan karakterin adını hatırlamıyorum. O mesela yine o samimiyeti gösteriyordu.
Matt, Matt bir şeydi ya.
Ama Matt Blanc gibi bir şeydi galiba, yanlış hatırlamıyorum.
Ha evet.
Kanka ya para için oturmadı orada, belliydi o adamın yani.
Ya bir de şey farklılığı var ya.
Bilal Friends'tekiler de her sene şu an hala Friends izlenmelerinden yirmi iki buçuk milyon dolar falan alıyorlarmış.
Yani ha ha para kazanıyorlar. Ya bir de şey farkı var. Harry Potter'da çekimler sırasında e, çok sorun yaşadıkları oyuncuların kendileri aralarında özellikle Harry Potter oynayan adamın ismini unuttum da ha, çekimler sırasında alkol problemi falan yaşamış işte sürekli kavgalar falan filan.
Daniel Radcliffe.
Öyle geçmiş çekimler yani <laughs> bizde de var biraz alkol problemi.
Hop vuralım.
Neyse işte e, o yüzden aradaki samimiyet olmadığını da biliyorsun.
Hı hı.
Friends'te en azından hani ne bileyim bir arkadaşlık ya da bir şeylik vardı.
Yine görüşüyor. Ya, ya kanka öyle bir projedeyiz. Düşünsene on sene, on iki sene, yani on on bir sene birlikte çalıştığın insanlarla buluşmaz mısın? Bulaş...
Buluşmazsın mı?
<laughs> Buluşmaz mısın ya haftada bir, ayda bir?
Kanka şu, yok ya yani sen hani şey şeyi de gördüm ben. Ee, Neil Patrick Harris'le bu Ted Mosby oynayan adamın işte Instagram'dan takipleşmiyorlarmış. Millet onu paylaşıp işte aa işte neden takipleşmiyorlar falan.
Hı hı.
Yani o sitcom'da sen o sıcaklığı gördüğün için aralarında sanıyorsun ki o insanlar ha o insanlar gerçek hayatta da hafif bir ha adamlar full iş odaklı baktıkları için hani o sitcom'daki o insanlar şeyi anlayamıyor yani.
Her zaman yakınlar. Sadece iş arkadaşı. Hı hı. Evet. Ya kesinlikle tabii de yani ne bileyim iş arkadaşı samimiyeti diyeyim. Yani on sene görüştüğüm insanla iyi kötü bir projede yer aldım. Ben yine de ne bileyim ayda bir, iki ayda bir falan.
Ararsın abi.
Aramam da yani görüşürüz, anladın mı? Bir yemek yenir yani. Ya da ne bileyim hani şey oluyor ya, pilav günü oluyor ya işte büyük okulların falan.
<laughs> He.
Bornova Anadolu'nun falan oluyor pilav günleri. Yani mesela anladın mı? Öyle bir şey yaparsın. Friends pilav günü. <laughs>
Lazanya günü.
Neyse ben konuyu saptırmadan şeye dönelim. Spider-Man'e dönelim. Ya birader ben mesela ilk Spider-Man'de Tobey özelinde en böyle sevdiğim şey kanka. Mesela kanka üçüncü filmde sanırım bildiğim kadarıyla yok senaryoda bir şey oluyor. Tersleşiyorlar galiba şeyle.
Bu zaten kötü üçüncü film ya.
Ya üçüncü film zaten berbat da bildiğim ikinci, üçüncü filmde hani bu My Back kısmı var ya.
Hı hı.
Hadi son filmde de gönderme yaptılar.
Evet.
Kanka mesela işte sırf şeyden dolayı o bildiğim kadarıyla. Ee, yönetmenle mi senaryoyla mı ne tersleşiyor. Adam inadına koyuyor gibi böyle bir sahneye. Öyle bir şey hatırlıyordum. Şu an tam alt metnini hatırlayamıyorum ama. Ben mesela böyle komik şeyler yani altın a- altındaki sebepleri bilince aslında hani komik olaylar var orada aklımda falan. Ya da ne bileyim o dans amına koyayım. Neydi ya? Çok güzeldi. Yani Venom bulaştıktan sonra buna Tobey dans ediyor ya bu.
Ha.
Karıya kıza sarkıntılık ediyor amına koyayım.
Ya bir de şey ya yani Spider-Man bize şeyi çok iyi verdi Spider-Man, Tobey'nin Spider-Man'den bahsediyorum.
Hı hı.
Hani gerçekten e, süper bir süper kahraman, tamam mı? Zaten Spider-Man'in hani genel olarak şeyi var ya, cidden sıradan bir adam yani.
Hı hı.
Hani o dönüşümünü de hayatında kötü olaylar yaşıyor. Gerçekten çok sıradan bir insan. Hani hayatında güzel şeyler yaşamıyor. İşte ne gidip de böyle mucizevi dünyanın ya tamam birlikte olduğu insan güzel de
<laughs>
ne bileyim hani böyle değişik ya. Yani o sıradanlığın süper kahramanlık şeyine ilk dönüşümünü izlediğimiz için orada.
Aynen mesela <clears throat> üçüncü filmdeki o özgüven patlaması da çok normal yani bence.
E tabii ki de insani bir şey.
Yani böyle bir süper güce kavuşsak ya da ne bileyim süper güce kavuşmamıza gerek yok. Yani gözümüz kaldıracak herhangi bir olay yaşasak yani belki biz de hayatımızın bir dönemi böyle sapıtabiliriz bence. Sapıtmak demeyelim de yani. <laughs> Afiyet olsun Arda. <laughs> Yani böyle bir dönem yaşanabilir bence. Yani Tobey özelinde ikinci filmde efsaneydi yani.
Zaten
En iyi Spider-Man yani belki şu an No Way Home belki de en iyi film. Ama ikinci en iyisi yani ondan önceki en iyi film bence şeydi. Spider-Man iki idi. Octopus. O sahneler vesaire ya da trenin durdurması.
yani zaten o aksiyon sahneleri falan çok iyi.
Evet.
Bir de şey şeyden bahsedeceğim. Bu hani dedik ya insanların e, şeyi görmek istiyorlar. Bir şekilde hani Batman'in de sevilmesinin sebebi belki de o üçlemenin şu an I M D B'de hani süper kahraman filminden çıkıp artık bir klasik haline gelmesi.
Hı hı. Nolan üçlemesini. Aynen.
Nolan'ın üçlemesinden bahsediyorum. İnsanlar artık şeyi görmek istemiyor ya. Marvel'ı hani izlemen bir kitle var ya.
Hı hı.
İnsanlar her şeyin mükemmel gitmesini, mükemmel olmasını istemiyor. Tamam hani Marvel son filmlerinde Iron Man'i öldürdü, işte şeyi öldürdü.
Meyhala gitti.
Ha işte gitti falan filan ama oraya gelene kadar her şey yani sonuçta mükemmel oluyordu.
Hı hı. Kesinlikle.
Bütün filmlerde tamam hani aksilikler oluyor falan ama sonuçta mükemmel bir son. İşte her şey güzel, süper kahramanlar çok iyidir.
Bu şekilde.
Bölüyor.
Spider-Man ikide bence o da yok.
Infinity War'da mesela şeydi dediğin gibi her şey mükemmel giderken herkesin yarı yarıya ölmesi amına koyayım bir anda böyle bir patlama yaratmıştı ve çok sevildi.
Eh, işte o yüzden çok sevildi.
Aynen.
İşte Batman üçlemesinin de iyi yanı o yani.
Karanlık taraf.
Batman görüyorsun, bakıyorsun yaptığı hareketlere gayet insani ve her şeyde haklı değil, hatalar yapıyor.
Hı hı. İşte Christian Bale'ın Batman'inde de hani o Dark Knight'ta da sanırım Dark Knight'taydı. Hani bir çukura giriyor ya.
Yok o son filmde.
Ha, Dark Knight Rising.
Rises'ta.
Hı hı.
Dark Knight Rises'ta.
Kanka onda o Lazarus Pit'ti galiba yanlış hatırlamıyorsam. Hani giriyor o çukurdan çıkmaya çalışıyor, çalışması vesaire falan. Hani normal sen ben gibi bir insan ama o şeyi hissediyordum yani. Oradayken böyle içim daralıyordu. Harbiden hani harbiden o şey gibiydi. Hmm. Yani sen ben gibi klasik. Adam umutsuzluk içerisindeydi ve gerçekten bunu anlayabiliyordun. İyi, iyileşiyordu vesaire. Hani D C'nin iyi yaptığı şeylerden biri o karanlıklık. Ne bileyim Joker'de de yaptı. Hani böyle bir o dış tema çok böyle güzel.
Evet.
Şeylerin de çizgi filmlerinde de vardı.
Ya o bir de biraz da Gotham'ın cidden çok iyi resmedilmiş ya.
Evet, karanlık bir şeydi.
Yani ben daha bu kadar iyi bir tasvir görmedim yani hayatımda.
Kesinlikle. Kan Hı hı.
Gotham'ın pisliğini anlıyorsun yani şehrin.
Kanka çocukluğumda da mesela şey hani Spider-Man çizgi filmlerini izlerken de ya da ne bileyim Batman'i izlerken de aradaki farkı görüyordum. Batman'deki hani o şehir hani böyle şey e, aklıma direkt şey canlanıyor. Böyle lacivert ve siyah arası bir renkte o gökdelenler arasında sapsarı çıkan bir dolunay gibi böyle çok güzel hani şey vardı. Hmm, nasıl diyeyim sana karanlığı hissettiriyordu yani o karanlıkta dolaşan Batman'i mesela.
Benim de o direkt aklıma Gotham deyince yani o yağmur yağan sokaklardaki pis koku, böyle çöplükler falan canlanıyor yani direkt kafamda.
Hı hı. Spider-Man'de işte son filme dönelim şimdi. Yani No Way Home'da da işte üç Spider-Man spoiler alert.
<laughs> Arası arası geliyor ama.
<laughs> Zaten Mayal'a dedik şey. Neyse artık bölüm başlığına yazarız unutmazsak. <laughs>
Siktir et.
Kanka şey, şey okuldayken siktir dedim bu off record bir konu devam edelim. <laughs> Kanka şey eee, ne diyecektim? No Way Home'da konuşalım biraz. No Way Home genele bakınca çok güzel bir filmdi bence. Yani seyircinin her istediğini ver- verdi film ve bu beni mutlu etti açıkçası. Yani ben üç Spider-Man'i birlikte gördüğüm için de çok mutluyum. O düşmanlar geldiği için de çok mutluyum. Ha belki şey tartışabiliriz şu anda. Hani Osborn sence şey olmalı mıydı? Baş düşman olmalı mıydı?
Hmm.
Yani Octopus varken.
Ee, şimdi bilemem ya. Yani ne bileyim.
<laughs> Ya kötü olmadı kesinlikle.
Kötü de olmadı aslında.
Adam hani hakkını verdi rolünün. Buna kimse bir şey diyemez de. Yani kanka en iyi süper kahraman o muydu? Yani ama yani süper kötü, süper villain o muydu diye bir kesinlikle.
O değildi ya. Bence onu birazcık şeyden Willem Dafoe'dan dolayı da oldu.
Ya t- tabii. Ama mesela şimdi şey düşünüyorum. Mesela Osborn dönüp bakınca aslında Tobey'nin baş düşmanı.
Hı hı.
Ya Tobey'nin baş düşmanı olan adamla Tom'un bu kadar alakadar etmeli milerdi? Mesela yani Andrew kendi düşmanlarıyla kendi ilgilendi yani ne bileyim. Kertenkele adamın adı aklıma gelmedi şu an. Neyse. Diye ya da elektrikli eleman.
Ya bir de ha ya bir de film güzeldi gayet ama e, şey May hala'nın ölme sahnesi birazcık May hala ölsün diye ölmedi mi ya?
<laughs> Şu an ikisini de hatırlamıyorum.
Biraz bana öyle geldi yani.
Ya kanka gerçekten yani
<laughs> Yani biraz hadi bunun diğer iki Spider-Man amcası öldü.
ya ölecek kadın yok ayağa kalkıyor hareket ediyor.
Hadi May halayı da öldü öldü. <laughs>
Hadi Peter gidelim bilmem ne.
Ya bir de yavan bir ölümdü bence.
Ona iki dakika sonra bir fark ya ölüyor amına koyayım.
Ya ne bileyim ya.
Maka evet evet.
Öldürmek için öldürdüler. Yani film kötü değil ama e, yani bilmiyorum.
Yani lazım mıydı illa birinin ölmesi? Zaten bu adamın Tony amcası ölmüş.
Ya işte o şeyle son düşmanlıklarını yapabilmek için ya.
Galiba yani bu kadar ağır düşmanlık bilemem.
Aynen.
Kanka bu arada şey alternatif son açıklanmış. Bir de birkaç kesilen saniye açıklamışlar. Kesilen sahnelerde çok önemli bir şey yok ama alternatif son da şu şekilde. Ee, şey son anda bu Doctor Strange büyü yapıyor ya işte Peter'ın herkes kim olduğunu unutuyor o şekilde geri düşmanlar falan.
Hı hı.
Diğer alternatif son da şu. İşte evrene birileri girmeye başlayınca Doctor Strange hepsinin geri dönmesi için bir büyü yapıyor. Herkes geri dönüyor. Peter'ın kimse şey olduğunu unutmuyor. Spider-Man olduğunu unutmuyor. Bu şekilde bitiyor. Ama biterken de işte şey e, M J ile arası hani M J'in kötü bir gelecek yaşamaması için, düşmanlarla arasında bir şey olmaması için M J ile ilişkisini kesiyor ve Ned'den uzaklaşmaya başlıyor. Bu şekilde bir son yazmışlar. Bu son hakkında ne düşünüyorsun?
Ve o, bence bu daha iyi şu anki.
Evet, bence de bu birazcık boktan bir son olurdu ya.
O boktan bir son olurdu ve hani şöyle üçüncü film artık bu Tom Holland'ın.
Hı hı.
Yani böyle bir sonu ilk filmde yaparsın.
Evet.
Çünkü e, şeyle e, M J ile geri döneceği belli olur.
Hı hı.
Hani tam ilk filmde hani şey olur ya sonra uzaklaşalım. Ha, ikinci filmde zaten birleşeceğiz.
Aynen.
Üçüncü filmin sonunda bunu yapmazsın yani.
Kanka işte yani gerçekten bilemedim ya. Yani kötü bir son. Diğer kesinlikle alternatif son kötü bir son da.
Peki böyle bir film bekliyor muydun?
Üçüncü filmden.
Hı hı.
Yani insan hep bir umut ediyor ama beklemiyordum açıkçası. Çünkü Marvel hiçbir zaman istediğimizi istediği anda vermeyen bir şirket olduğu için Böyle bir şeyi bir anda gelince açıkçası çok hoşuma gitti. Yani spoiler yedim.
Benim de hoşuma gitti.
Gitmeden önce Tobey'nin Tobey'i gördüm ve delirdim.
E sen çok geç gittin ya. Yani yiyeceğin belliydi.
Ya çok da geç gitmedim. Dördüncü gün gittim aslında. Yani dördüncü güne kadar da arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, arkadaşım bile değil ya. Instagram takipleştim. Liseden bir arkadaşım. Hani çok canımı sıktı zaten Tobey'i görmem. Neyse gittim. Bu arada ben de birine yanlışlıkla spoiler verdim ya. Üzücü, özür dilerim kendisinden buradan dinliyorsa. <laughs> O
Ya ama e, şey de belliydi ya.
ya gerçekleri belliydi de. Yani insan hani o şaşkınlığı orada yaşamak istiyor ya.
E tabii canım. Bir şey hakkında ne düşünüyorsun? Çılgın izleyiciler. <laughs> Şak şak.
Alkış.
Alkış kopuş kıyamet.
Kanka bak sinemadaki alkış kültürünü bence galada yaparsın. Yani atıyorum o oyuncularla birlikte izliyorsan alkışlayabilirsin ama ya kanka senin alkışladığını kimse duymayacak, kimse görmeyecek. Yani kimse şeyi çekmiyor sinemada. Seyirciler nasıl reaksiyon verdi herhangi bir video çekmiyor. YouTube videosu değil bu amına koyayım yani. Şahsi fikrim ya böyle bir şeyin saçma olduğu yönünde. Çünkü mesela anda kişisin ho falan yaparsın da yani ne bileyim alkışlamak amına koyayım tiyatro oyunu değiliz.
Ya şimdi bir şey itiraf edeyim. Tobi çıktığında üç üç tane yaptım, tamam mı?
Sen de alkış. <laughs>
<laughs> Bizim salonda bu arada her şeyi alkışladı yani, öyle bir şeydeydim.
Ha.
Ya şöyle bir şey var. Tamam, fena bir hava vermiyor ama bunun boku çıkmaması imkansız. Hani öyle bir olay ki, öyle bir olay ki abi tamam alkışladılar, okey.
Matt Murdock, wow. Osborn, wow. Octopus.
Yok işte M J'yi tutarken alkışlamalar, yok üçü birden böyle dağılıyor ya bir yerde.
Bravo, tuttu. Hı hı.
Tamam o sahne güzeldi, o sahneyi alkışla.
<laughs> Kanka yok ya.
Tamam o <laughs> şey, şey yapmayalım da.
Bence
Yok kanka ya, o üçü böyle dağılıyor ya.
alkışlama kültürü biraz saçma çünkü telepatiyle mi?
Ya çünkü
Tom seni telepatiyle mi duyacak kanka ya da Toby?
ya abi duyup duymaması önemli değil. Tam havaya girmek için alkışlarsın ama bunun boku çıkmaması imkansız ya.
Kanka seni alkış duymak havaya mı sokuyor?
Evet.
<laughs> O zaman bende bir sıkıntı var kanka.
E, havaya sokmuyor da. Tam insanlar havaya girsin abi.
Kanka mesela şey yapılabilir mesela uuu yapılabilir ya da wow falan gibisine.
Ne? Shit.
Wow.
<laughs>
<laughs> Oh shit man. Kanka ş- yani ne bileyim daha böyle sesli bir reaksiyon daha insancıl yani. Alkışlamak daha böyle tiyatroya özgü. Gösteriye özgü bir şey gibi geliyor bana. Şahsi fikrim.
Ya bu arada alkışlarken zaten hu hu da yapıyorlar ya. Ben en çok şeye güldüm ya. Gülmedim de. Ee, Türkiye'deyiz. Hani Türkiye'de şöyle bir şey yok ya tepki. Aa.
<laughs> Neyi temsil ediyor kanka bu? Üzgünlük mü?
Kanka hani ha üzgün. Aa.
<laughs>
Ün- ünlü olsak var ya bu sa- şey meme olurdu. <laughs>
Au.
O, o kadar yabancıyım ki yapamıyorum sesi, tamam mı?
E.
İşte e,
<laughs> Gerizekalı, devam.
Andrew M J'yi kurtarıyor ya.
Evet.
Orada işte herkes aa yapıyor böyle.
Hmm.
Ne?
<laughs>
<laughs>
Devam.
Ne işte o, o falan garip yani. Amına koyayım.
<laughs> Demezsin ya. Arkadaşlar buradan uyarımız avu demeyin.
Yani bu sahnede bir de kulaklık uyarısı.
<laughs> Sanki bizim spoiler alert gibi bu biraz geç oldu.
<laughs> Aynen, bu biraz geç oldu.
Neyse arkadaşlar unutmazsak.
Olsun. Ar- arkadaşlar zaten kırk yılda bir gülüyoruz.
<laughs> Arkadaşlar yüzümüz gülüyor mu ya?
<laughs> Neyse.
Neyse. <laughs> Şimdi Arda tamam.
Cips kola. <laughs> Tamam dur.
Durduk. Şimdi devam edelim. Şimdi Arda Morbius filmi gelecek. Yani ne zaman gelecek hiçbir fikrim yok da. Çok bakmadım. Fragmanını izledim sadece. Kanka Morbius dediğimiz filmde e, anladığım kadarıyla bu konuda herhangi bir teori videosu ya da bir şey okumadım. Tobey'nin evreninde geçme olasılığı da var. Andrew'un evreninde geçme olasılığı da var filmin. E, ilk fragmanda <clears throat>
Andrew'da geçeceğini eminim ben ya.
yani şahsi fikrim benim Andrew'da geçeceği yönü.
Çünkü çok şey oldu. Hype'landı ve
Andrew çok hype'landı.
bir de e, şey açıklama yaptı ya.
Andrew.
Neden olmasın falan filan demiş galiba. Yeni bir Spider-Man filmi için.
Umarım olur. Kanka şey, e, öncelikle şey açıklayayım da ilk filmde aman ilk fragmanında Morbius'un arkada şey Murderer yazıyor. E, Spider-Man, Tom'un, Tobey'nin Spider-Man'in bir afişini görüyoruz. İkinci fragmanda da Oscorp binasını görüyoruz vesaire vesaire birkaç şey var. Ben şu an tam hatırlayamıyorum. Sadece hatırladığım en net şey Oscorp binası. Oscorp binası da bildiğiniz üzere Andrew'un e, Spider-Man'inde vardı ve sanırım bir şey olacak yani farklı zamanlarda atıyorum Andrew Spider-Man olmadan önce mesela Morbius geçecek ya da Spider-Man olduktan sonra. Yani çünkü ne bileyim aynı evrende geçiyor gibi görünüyor. Ve açıkçası Sony'de hani baktı para kazanmaya çalışıyor sonuç olarak herkes. Hani Andrew tuttu, Andrew'a haksızlık yapıldığını falan düşünüyorlardır artık umarım. Yani ve ona göre açıkçası
Baksana Andrew Garfield falan.
Venom ve Morbius ve Andrew Garfield'da bir film yani ilerleyen süreçte belki görebiliriz diye düşünüyorum. Ki isterim de Andrew.
Olur ya, izleriz ya.
İzlenir. Yani Andrew filmi olsa tek kesinlikle giderim ya.
Yani
Andrew fanıyım arkadaşlar.
Marvel da iyi toparladı ya Black Widow'dan sonra.
Black Widow neydi ya?
Vallahi film çekelim diye film çekmişler ya.
Kanka biraz aksiyon, biraz C G I, hadi bakalım. Abi hiçbir şey öğrenmedik bir de Black Widow hakkında ya.
Yani işte ajanmış da şöyleymiş de böyleymiş.
Verdiğim paraya yazık ya. Kanka yok, çocukluğu yok ya. Aa, gittik amına koyayım Budapeşte ne olduğunu hala bilmiyoruz ya. Macaristan'a selam buradan.
<laughs> Mişe selam Sırbistan.
<laughs> Sırbistan selam.
O zaman bu bölümü de böyle noktalayalım.
Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
beş dakika sonra bir bölümle birlikte tekrar geliyoruz.